Ulan kaç saattir dolaşıyorum ya. Nereye kaçacağım ben? Amerika'ya mı gitsem acaba? Kaç paradır ki uçak bileti? Amerika'da çok uzun yol ya. Nereden baksan 2 gün falan sürer. Ah. Ulan bunlar günde kim bilir kaç para kaldırıyorlardır ha. Tabii akarı kokarı yok, vergisi yok. Ya bir git ya.
Allah rızası için 1 lira.
Zaten bir biziz. Kendi alın teriyle kazandığı maaşıyla yaşamaya çalışan ha. Ana.
Abla Allah rızası için 1 lira. 1 lira. Sağ ol abla, Allah çocuklarına bağışlasın.
Abla Allah rızası için ya. Abi Allah rızası için. Ne? Tamam oraya verdim, bana da ver. O verdiler. Allah rızası için abi.
Allah versin.
Ona verdiniz. Allah Allah. Abla, abla Allah rızası için. Hayret bir şey ya.
Abla 1 lira.
Abla Allah rızası için. Ya yardıma muhtaç vatandaşın önünden niye basıp gidiyorsunuz be? Ana oraya verdi ya. Lan. Çocuk. Lan tabii lan tabii. Çocuğa veriyorlar. Oo yaşadın lan Fikri, sen de boy boy bak. Hadi bakalım. Allah Allah.
Bunu buraya koy böyle. Çak. Verin sana.
Ya baba?
Nasılsınız çocuklar? Filiz evde mi?
Yo.
Oh. Tamam biz şimdi İsmet'le gidiyoruz. Gel bakalım.
Nereye ya?
Ne? Biraz dışarı çıkacağız. Filiz'in de haberi var zaten. Onunla biz şimdi hayvanat bahçesine gideceğiz.
Ya biz de gelelim.
Yok yok, bugün İsmet'le gideyim, yarın sizle gideriz.
Ya biz de gelelim işte.
Ya tamam, yarın size götüreceğim diyorum. Söz, hadi hadi, araba bekliyor.
Ya bak söz mü ama?
Söz dedim, söz, kaç kere diyeceğim, araba bekliyor. Hadi ama ya, hadi.
Ya senin araban yok ki baba.
Ya senin araban yok ki. Sana ne, her şeyin hesabını vermek zorundayım. Arkadaşım lan ödünç aldım, Allah Allah.
Düt düt araba.
Düt düt araba, evet ya.
Ha, ver bakalım kızım. Gel bakalım, gel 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 gel. Hoppa, bir ters giydik. Bir de öbür tarafa. Heh, bunu da giydik miydi? Gel buradan dönelim, bir de şuradan göstereyim şöyle. Ah, hadi bakalım. Zıpla zıpla. Hoppa. Hadi bakalım. Kaçtık.
Hayvanat bahçesi. Bizi bir kere götürmedi. Sence götürecek mi?
Bilmiyorum ama inşallah götürür.
Ablam bize çok kızacak söyleyeyim.
Geç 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 şunları, geç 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 geç. Dur şurada. Bak, rekabetten kaçıyorlar. Biz burada yalnız bırakıyorlar ama merak etme. Bütün para bizde olacak oğlum. Gel böyle. Gel sen buraya otur. Otur. Otur, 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 otur. Otur. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah. Aç elini. Allah gel. Allah rızası için abi. Ulan Allah.
Bay para.
Daha bir şey yok. Bekleyelim bakalım.
Ay sen ne tatlı bir şeysin öyle.
Allah. Çocuğun karnı aç ya. Allah razı olsun. Şş, oğlum lan bak bak şunlara bak lan şunlara.
Bay para.
Çok böyle. Allah rızası için abi. <laughs> Allah. Şş, çak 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 çak. Ah yavaş lan, çok hızlı vuruyorsun ya. Biz niye daha önce başlamadık bu işe ya? Ha? Oho.
Allah.
Allah rızası için sana kafa. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.